Merhaba arkadaşlar, Türkan Renkli Hayatı'na hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Beni sorarsanız bugün de biraz sallantı arkadaşlar. Feke'de olmuş, oradan buraya da yansıdı. Artçılar devam ediyor, çoğaldı artçılar arkadaşlar. Biz hala annemin burada kalıyoruz. Mecburen. Evimizde çatlaklar var. Korkuyoruz arkadaşlar. Ayın 3'ü ile 6'sı arasında olacak diye duyum aldık. İşte bilmiyoruz ne zaman olacak mı olmayacak mı. Korkuyla bekliyoruz arkadaşlar. Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah sizler görmüyorsunuzdur. Kimse yaşamasın arkadaşlar bu duyguyu. İyi bir duygu değil. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah olmaz. Olmasını da istemiyoruz arkadaşlar. Artık hep korkuyla yatıp kalkıyoruz. Oturuyoruz. Yemek yiyemiyoruz korkudan. Bekliyoruz yani. Her an olacak diye korkuyoruz. Şimdi size biraz Rose göstereyim arkadaşlar.
Kapağın altına koyardım.
Gel Rose, gel annem gel. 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 Bak bana bak.
Rose, koş.
Gel.
Rose. Koş Rose. Koş. Koş.
Hadi koş. Rose koş.
Tamam, koyuyor.
Oynat onu.
Rose.
Oynat işte. Konuş onunla. Rose kalk ayağa. Kalk.
Kalk.
Hadi oyna.
Gel. Rose. Rose. Rose gel.
Gel. Gel Rose gel. Gel annem gel. Gel.
Rose.
Gel. Rose gel. Hı, oynat.
Koş. Rose. Rose koş. Koş Rose.
Rose, sen niye söz dinlemiyorsun? Ha? Niye çağırınca gelmiyorsun?
Bayağı üstüne atıyor. He, üstüne atıyor. Çıkarıyor. Dün işte sarmadan çıkarmış. Yanına da Pişiriyorum. Pişiriyorum, soğutuyorum.
Öyle. Yoksa şey çiğ koysan o pirinçleri kırık kırık olur.
Yok, pişiriyorum.
Oğlum şu tarafa geçer misin? Gel buraya, buraya, buraya.
Seni çekeceğim.
Çağır. Çağır onu yanına. Rose'u çağır. Gel. Gel. Hadi abinin yanına git. Rose.
Benim
Oyun oynayacak seninle. Hadi oyun oyna.
Ne varsa
Rose'u bağladık. Bekliyor burada. Oyun oynuyor. Kendi kendine sıkılıyor.
Öyle
Çıkarttırır.
Kapıyı açtığımız zaman dışarıya çıkmak istiyor. Yolda da arabalar çok geçiyor.
İlaçlara
Araba çarpar diye korkuyoruz arkadaşlar.
Getirip orada çıkarttırır.
Bir de ona oturuyor musun?
Yanında birlikte gitmemiz lazım.
Döküyor.
Gezdirmek için. Birazdan gezdiririm arkadaşlar
Yere düştü mü zaten hepsini
Sonra manikür yapması lazım.
Rose'u birlikte.
Altına. Bir sürü
Şimdi gezdirin biraz. Hem değişiklik olur onun için. Bugün banyo yaptırdık Rose'u.
Yani şey yapmak. Ne gerek var, ben zaten uzatsam olur.
Oturuyor kız kardeşimle arkadaşı birlikte.
Gerek yok yani. Uzatayım olur aynı. Süreyim ojemi.
Gel Rose. Hadi dışarıya çıkalım. Ama yola çıkma, tamam mı annem? Yavaş. Koşma. Yavaş. Rose. Rose. Gel annem. Gel kızım gel. Uzağa gitme. Rose. Onu biraz hava aldırayım arkadaşlar. Rose'u. Çocuk evde sıkılıyor havluda. Bunalıma giriyor. Rose gel. Geçen gün de şurada ateş yaktı çocuklar. Duvar simsiyah olmuş. Pisliği de bırakmışlar gitmişler. Evimizin oraya geldik. Rose. Gel. Rose. Gel. Rose gel annem gel. Yine akşam oldu. Her zamanki gibi. Rose gel anneciğim gel.
Rose. Gel kızım gel. Gel. Buraya gel. Gel. At onu ağzından. At. Hava bozuldu yine arkadaşlar. Çok sıcaktı bugün hava. Bayağı sıcaktı. Şimdi soğumaya başladı hava. Birden. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Mart ayında çok soğuk olurdu. Ama 3 günden beri yaz gibi hava. Çok sıcak. Bu sıcaklık iyiye gitmiyor arkadaşlar. Gel. Gel buraya. Yola çıkma. Geç. Geç bu tarafa. Eve. Gel. Rose. Rose. Gel annem. Gel. Eve geldik. Gel anneciğim gel. At onu ağzından. At. At onu. Rose. At onu ağzından. Çıkar ağzından. Çıkar. Çıkar ağzından. Çıkar. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Rose. Gel annem. Arkadaşlar, kız kardeşim sütlaç yapmış. Ellerine sağlık. Bayağı yapmış.
Sağ olsun eniştem almış sütümüzü. Ben de yaptım.
Ellerine sağlık. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Böyle arkadaşlar sütlaç. Üstüne tarçın atmamış sevmedikleri için. Çocuklardan bazıları seviyor, bazıları sevmiyor.
Yiyenler atacak.
Yani isteyen atsın. Şimdi tavuk dövme pilavı yapacak. Tavuğunu ayıklıyor, haşlamış. Yağlarını falan alıyor. Dövmesiyle birlikte haşlayacak. Böyle arkadaşlar. İçine nohut da katacak. Haşlanmış nohut. Dövme pilavını. Yağını koydu. Şehriyesini kavuruyor. Bir tane kaşık alayım Bahar. Yanmaya başladı bu.
Bugün annem yemek yapmadı arkadaşlar bize.
Efendim annem.
Bugün de biz kendimiz yapıyoruz.
Ne yapayım, yemek yapıyorum anneciğim.
Annem de oturuyor orada.
Sen ne yaptın? Ha, iyi. Öğlen yine deprem olmuş, ben hissetmedim de. Teyzengil sallanmış. He.
Böyle arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar Roz babasına bakıyor. <laughs> Merak etti. Babasının yanına geldi. Roz, annem bak bak Roz. Kucum gözlerim parlıyor. Gel gel gel. Al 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 al. Al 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 gel. Bak Roz bana bak Roz. Al. <laughs> Gözlerim parlıyor Roz, gözlerim parlıyor senin. Bak bak al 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 al. Hayır onları bırak. Hayır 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 hayır.
Hey! Dur! Şşt, gelme. Orada, orada kal.
Ay.
Orada kal.
<laughs> Roz gel. Buraya gel, baba gelecek gel. Al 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 hadi gidelim hadi gidelim. Gel. Hadi gidelim annem hadi gel. Kızım. Kızım. Bak bana bak. Al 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 al. Kuyruğunu sallamasına bak ya. Bak bak. Bana bak. Bana bak.
Türkan, eşofmanımı giyeyim mi ya? He?
Giy. Gel. Gel gidelim hadi gel. Bana bak Roz. Bana bak. Gel yanıma gel. Allah'ım Allah'ım. Oynat onu biraz.
Allah Allah.
Yap yap.
Allah Allah.
Kızıma geldik arkadaşlar şimdi. Benim kızım bana yemek yapmış. Pirinç pilavı, et kavurması. Ellerine sağlık kızımın. Bir de salata yapmış. Bakın arkadaşlar.
Ne kadar güzel görünüyor ya.
Hangi kızım? Bu kızım da bana bakıyor buradan.
Mal mal.
<laughs> Bu da kız kardeşim Hollanda'da.
Evet.
Selam ver. Arkadaşlara selam ver.
Merhaba. Bulgur pilavı yemek isteyen gelebilir.
Senden bulgur pilavı yapıyorsun. Yeter ya. Herkes pilav yapıyor ya.
Ne yapalım?
Bahar pilav yapıyor.
Sağlıklı.
Dövme pilavı. Gözde pirinç pilavı, sen de bulgur pilavı.
Ha. Ama benim yanımda yemek de var.
Bizim de var.
Tamam.
Bakayım neymiş o. O da burada pilav yapıyor. Ne yaptın? Bir bakayım. Tamam, pilav o.
Bulgur.
Hira sofrayı götür anneciğim.
Oo, ellerine sağlık, çok güzelmiş. Kız kardeşim de bu yemeği, adı ne yemeğin?
Yani patates oturtma.
Patates oturtma.
Nereye oturuyor bu?
Evet.
<laughs> Nereye oturuyormuş? Gözde öyle soruyor.
Tencerenin içine oturtturdum.
Tencerenin içine oturtturmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Tereyağlı bulgur pilavı.
Ellerine sağlık. Afiyet şeker olsun.
Yeter mi anne kavruldu? Bence yeter.
Yeter. Vallahi bizim yemekler de güzel bugün.
Hadi Hira.
Ne?
Bizim yemekler de güzel bugün.
Ne yemek yani?
Arkadaşlar, bu benim kız kardeşim. Burada değil kendisi. Hollanda'da.
Evet.
Orada yaptığı yemekleri bize gösteriyor. Ben de dedim çekeyim.
Evet. Teşekkürler canım. Şuradan da
Haydi görüş. O ne?
kahve ayol.
Ha, kahve. Aynı ablası gibi kahvesiz duramıyor.
Hayır. Ablama da ben alıştırdım zaten.
Evet, ben de orada alıştım zaten yanında.
Ben de şaşırdım bu ablana kim alıştırdı. Herkes diyor ben ben ben.
Yo, o alıştırdı beni Pınar.
Ben alıştırdım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Aynen.
Alıştırdığın için. Vazgeçemiyorum o kahveden, evet.
Öyle mi? Biliyorum. Geldin. Bebeğim, Avrupa'ya geleceksiniz ya, geldiğinde artık yine içeriz karşılıklı.
Tabii canım. Geldiğimizde arkadaşlar yemeğimiz hazır.
Koca bir aile ve
Eşim başladı yemeğe.
enkazda sıkıştı. Sadece ikisi.
Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Türkan Renkli Hayatına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.